Günaydın.
Günaydın küçük kız.
Küçük kız deme bana.
Hoşuma gidiyor. Kendimi olgun hissediyorum.
Olgun değil misin zaten?
Ben mi? Ben oyun çağındayım daha.
Doğru. Benimle de oyun oynuyorsun zaten. Onun için gıcık oluyorum küçük kız demene.
Şşş, sabah sabah ciddileşme bakalım. Daha kahvaltı edeceğiz.
Uzağa götürme. Vallahi kovulacağım.
Kovulursan ben işe alırım seni.
Torpil istemez.
Ne torpili? İşe alırım dedim.
Ne yapacağım ben şirkette?
Şirketten söz eden oldu mu şimdi? Evde çalışırsın. Kahvaltı falan hazırlarsın. Her sabah erken kalkmamız da gerekmez falan. Ama bana da geç kalırsan ben de işten atarım ona göre.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Buyur abi, bu sizin.
Sağ ol kardeş.
Otelde neler oluyor bilsen gülmekten kırılırsın.
Neler oluyor otelde?
Vallahi 4 oda tuttu.
4 oda mı? Nasıl yani?
Şöyle, kendisi için bir suite, Nur Hanım için başka bir suite, Meryem diye bir kız var ya, ona da normal bir oda.
Hı.
Ha bir de 2 adam var ya, korumaları herhalde. Onlara da 2 kişilik bir oda.
Orada kalıyorlar.
Orada kalıyorlar. Abin deliriyor.
E izin vermesin.
Otelin yarı sahibi oldular. Nasıl izin vermesin? Gerçi sıkı kurallar koymuş diyorlardı ama. Ha, o da tutmasın demeyi akıl etmemiş herhalde.
Neymiş o koyduğu kurallar?
Bir kere korumalar silah sokmayacaklar otele.